Serbest'in oyununun fragmanını izlediniz mi gençler?
Çok güzel.
Moruk böyle bir şey var mı bak.
Çok güzeldi. Acayip bir şey.
Bu arada ben oyunu oynadım.
Ben oynayamadım ya.
Acayip bir şey.
Fırsatım olmadı.
Daha işte demo sürümü yayınlandığında Anıl kod verdi. O kodla girdim oynadım. Ama böyle değildi tabii.
Kıvırıyorlar.
Çok daha farklılaşmış oyun.
Kanka oyun grafikleri hep iyileşir.
Çok güzel.
Önce mekanik sonra grafik.
Bayağı iyi.
Bir de bunu var ya oynayıp oynayıp para kazanma mekanikleri olursa içinde çok güzel olur yani. Steam platformunda şeyin var ya. Oyunun var. Kripto kısmını geç. Steam'de bir oyunun var. Böyle bir şey yok yani. Müthiş.
Aynen.
PlayStation'da da olacak galiba.
Çok güzel.
Anıl'ın oyununu satın alsak. Yok o bize gelmez onun oyunu ya. Onun oyun grafikli grafikli. Bize daha böyle bağımlılık yaratan, gerçekten insanların başından kalkmak istemeyecek kadar zevkli bir oyun lazım. Çok büyük bir oyun olması gerekli değil. Çok büyük grafikler olması hiçbir önemi yok bence.
Ya zaten Anıl'ın kendi token'ı var.
Hı hı, onların kendi token'ı var zaten.
Souls.
Night PvP.
<clears throat> Bu arada bak ben o Anıl'ın oyununun şeyini oynadım, demosunu. Çok güzel yapmış. Ekran kartı alayım mesela. Cayır cayır oynarım Anıl'ın oyunu. O da bak bir de yani o da mesela kendi oyunumuz abi. Bizim ülkeden böyle bir oyun çıkıyor. Arkadaşımızın oyunu. Mükemmel.
Tabii tabii o çok güzel bir şey ya. Çocuk zaten oyun hastası. Anlıyor da bu işlerden.
Hatırlıyor musun? Fikirtepe'de ofisteyken daha böyle hepimiz çulsuz, boğa başlamamış, paramız yok. Ta o zamanlardan beri diyordu. Abi çok gurur verici bir şey ya. Adam hedeflerine emin adımlarla böyle basamak basamak inşa ederek çıktı.
Evet. Herkes de desteğini versin arkadaşlar. Yani adamın projesi var. Token'ını alırsınız almazsınız. Oyununu oynarsınız oynamazsınız. Ama bir arkasından bir destek atın yani. Etkileşimini verin gördüğünüzde. Gerçekten önemli şeyler bunlar. Kendi içimizden insanlar sonuçta. Serbest geçen yıl bu kanalda yayın yapıyordu size. Analiz yapıyordu. <clears throat> Bu arada parasını yaptı.
Ve bak birçok kişiye grafik öğretti. Yani piyasadaki çoğu insan Freeman'den, CryptoX'ten senden öğrendi. Daha kimsede eğitim yokken bu adamların eğitimlerini izledi herkes.
20 bin insan Ninja Traders 20 bin insan Ninja Traders Udemy eğitimini izledi arkadaşlar. Bir sürü insan işi öğrendi. Adam bizim gibi bir insan. Bir yıl önce burada analiz yapıyordu. Boğa'da yaptı parasını. Şeyini, portföyünü katladı. Boğa'dan sonra ben de oyun yapacağım, ekip kuracağım. Kardeşim yolun açık olsun. Adam kendi yoluna gitti. Projesini yaptı. PA'cılardan evet gerçekten adam proje yapıyor.
Bak ben çok
Destek çıkın yani.
hala bile mesela Anıl'a yazarım. Kanka şöyle yapmayı düşünüyorum, ne diyorsun? Abi bunlar yani önemli isimler, önemli değerler. Bunların kıymetinin bilinmesi lazım.